Yeni bir yıldayız ve onu sormak istiyorum sizlere. Yeni yıla nasıl girdiniz? Ne yaptınız? Sizin için yeni yıl nasıldı? Nasıl geldi? Bilmiyorum. Düşünebilirsiniz. Yani iki bin yirmi ikinin yorgunluklarını aldınız ve devam mı ediyorsunuz bu yılda? Çünkü geçen yıl bilmiyorum nasıl geçti sizin için. Herkes kendisi düşünebilir. Hayatınızda neler daha iyiydi? Nasıl Rab'be daha çok hizmet ettiniz geçen yıl ve bu yıl ne olacak? Tabii ki bunları düşünmek bizim için, sizin için önemli olmalı. Çünkü hayatımız hep aynı kalmamalı. Her geçen gün biz Rab'de daha ileriye doğru büyümeliyiz, ilerlemeliyiz ve hizmet etmemiz gerekiyor. O yüzden geçen yılın bilançosunu yapmak, benim için nasıl geçti, bu yıl daha iyi ne yapabilirim diye düşünmek iyi olabilir. Bilmiyorum, eğer düşünmediyseniz bugün düşünebilirsiniz. Bugünden sonra yine düşünebilirsiniz. Bu yeni yıla girerken neler sizin için iyiydi, neler sizin için kötü oldu? Belki zorluklar yaşadınız iki bin yirmi ikide. Hastalıklar yaşadınız, sıkıntılar yaşadınız. Siz kendiniz geçen yılı biliyorsunuz. Ve bu zorluklar, sıkıntılar yine devam ediyor olabilir. Bu yıla da bu zorluklarla, sıkıntılarla girmiş olabilirsiniz. Dolayısıyla yani yüreğiniz belki yorgun olabilir. Aslında gençsiniz ama hani yaşlandıkça belki insan daha yorgun olur diye düşünüyoruz ama fark etmiyor. Genç olanlar da o kadar çok şeyler yaşıyorlar ki hayatta. Dolayısıyla hepimiz zaman zaman bu yorgunluklar, bu ağırlıklar, bu yükler altında devam edebiliyoruz ve yeni bir yıla girebiliyoruz. O zaman bu yeni yıl, bilmiyorum sizin yenilenmeye ihtiyacınız var mı? Tazelenmeye ihtiyacınız var mı? Rabbin gücüyle dolmaya ihtiyacınız var mı? Üzerinizdeki, üzerimizdeki ağırlıkları, yükleri bir kenara atmaya ihtiyacımız var mı? Hepimiz bir şeyler yaşıyoruz. Hepimizin yüreğinde bir şeyler var. Yüreğimizin derinliklerinde bir şey var. Ama dediğim gibi biz Rabbin çocukları olarak her yıl üstüne bir şey katarak devam etmek ve ilerlemek durumundayız. Yeni yıla girerken, girmişken nasıl yeni olacağız? Hayatımızda neleri nasıl değiştirebiliriz? Bunun hakkında kısaca paylaşmak istiyorum. Aslında İncil'de bir ayet var, onu okuyoruz, onu görebiliyoruz. birinci Korintliler beş yedide diyor ki, yenilenmek için, tazelenmek için, kutsal ruhun gücüyle dolmak için, yeni bir hamur olabilmek için diyor, eski mayadan arınıp temizlenin.
Rab bizi yenilemek istiyor. Rabbin isteği ve amacı bu. Ama biz yenilenmek için o zaman ne olmamız gerekiyor? Yeni bir hamur olabilmek için eski mayadan arınmalıyız. Buna benzer yine Matta dokuzda on altıda bir ayet daha var. Diyor ki hiç kimse eski giysiyi yeni kumaş parçasıyla yamamaz. Çünkü yeni kumaş çeker, giysiden kopar. Yırtık daha beter olur. Hiç kimse yeni şarabı eski tulumlara doldurmaz. Yoksa tulumlar patlar. Hem şarap dökülür hem de tulumlar mahvolur. Yeni şarap yeni tulumlara konur. Böylece her ikisi de korunmuş olur. Yani yeni şarap olabilmek için yeni tulumlar olmalıyız. Eski hayatımızdaki birçok şeyleri hayatımızdan çıkarmak gerekiyor ki Rab bizi doldurabilsin. O zaman düşünelim, düşünün biraz eski düşüncelerimiz nedir? Geçmiş yıldan gelen yorgunluklarımız nedir? Kaygılarınız nedir? Neler yaşıyorsunuz hayatınızda? Sizi saran tutsaklıklar nedir? Çünkü bazen bazı şeyler bizim hayatımızı tutsak ediyor, bizi bağlıyor. Nedir onlar? Düşündüğümüz şeyler ve bağlar bizi etkiliyor. Ve aynı zamanda günahlarımız da var. Ve eğer içimizde Rabbin istemediği, beğenmediği, sevmediği günahlar varsa o zaman yenilenemeyeceğiz. Çünkü o günahın yükü bizim sırtımızda olacak ve bizi ezecek. O zaman ne yapmalıyız? Biz İsa Mesih'e bakmalıyız, İsa Mesih'e odaklanmalıyız. Onun kurban oluşuna bakmalıyız, onun çarmıhına bakmalıyız. Kolosseler ikinci bölüm sekizinci ayette diyor ki, Mesih'e değil de insanların geleneğine, dünyanın temel ilkelerine dayanan felsefeyle, boş ve aldatıcı sözlerle kimse sizi tutsak etmesin. Biz bu dünyada yaşıyoruz ve Rabbin çocuklarıyız, Rab'be aitiz ama Rabbin sözü bize diyor ki dikkatli olun, dikkatli olun. Bu dünyada yaşıyorsunuz ve bu dünya sizi tuzağa düşürmek için, Rab'den uzaklaştırmak için, hedefinizden koparmak için her şeyi yapacaktır, her şeyi deneyecektir. Boş ve aldatıcı sözlerle diyor, hiçbir şey sizi tutsak etmesin. Tutsak olduğumuz şeyler var mı? Düşünelim, düşünmeliyiz. Beni hayatımda tutsak eden, Rab'den uzaklaştıran acaba şeyler neler olabilir? Buna bakmamız gerekiyor. Geçen yıl hayatımdaki olan bağımlılıklar neydi? Buna bakmam gerekiyor. Hangi tutsaklıklar beni bağlıyordu? Hangi düşünceler beni Rab'den daha da fazla uzaklaştırıyordu? Biliyorsunuz değil mi? Biz çok düşünüyoruz, düşünsel bir varlığız ve düşündüğümüz şeyler bizi yöneten şeyler. Aklımızda olan şeyler, yüreğimizin merkezinde olan şeyler bizi yöneten şeyler oluyor. Ne düşünüyorsak, neye inanıyorsak düşüncelerimizde o bizim hayatımızda gerçekleşiyor. O yüzden düşüncelerimiz çok önemli.
Bağımlılıklarımız çok önemli. Bunları aslında biraz düşünmemizi istiyorum. Paulus diyor ki aslında bana her şey serbest ama ben hiçbir şeyin, ayeti hatırlıyor musunuz devamını? Evet, her şey yararlı değil ve ben hiçbir şeyin tutsağı olmayacağım. Bana her şey serbest, biz imanlıyız. Her şeyi yapabiliriz aslında. Yani her şey deyince anlıyorsunuz zaten ama. Ama ben hiçbir şeyin tutsağı olmayacağım. Bedava oyun alabiliriz ama bunların tutsağı olmayalım. Ve bunlar bizi Rab'be yakınlaşmaktan, onun sözünü okumaktan, onda devam etmekten, onda ilerlemekten etkilememesi gerekiyor. Ve onu söylemiştim, bizim düşüncelerimiz bizi yönetiyor. Bilmiyorum mesela oyun oynayanlarınız var mı? Hani bütün gece saat ikiye üçe kadar oynamışsın. Sonra uyuyorsun bir şekilde ama uykunda bile hala adamları öldürüyorsun ya da bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Rüyanda bile onu görüyorsun. Düşüncelerimiz o kadar etkili ki kardeşler. O yüzden bildiğiniz ezber ayet var. Pavlus'un bir öğüdü var bize. Nedir bu öğüt? Tanrı'nın merhameti adına diyor size yalvarırım. Bedenlerinizi diri, kutsal Tanrı'yı hoşnut eden bir kurban olarak sunun. Ruhsal tapınmanız budur ve bu çağın gidişine uymayın. Bunun yerine Tanrı'nın iyi, beğenilir ve yetkin isteğinin ne olduğunu ayırt edebilmek için diyor. Düşüncenizin yenilenmesiyle değişin. Pavlus bize yalvarıyor. Bu öğüdü bize veriyor. Nedir bu öğüt? Bedenimizi Tanrı'ya sunmak. Kendimizi Tanrı'ya adamak. Rab, evet biraz önce kardeşimiz söylediği gibi ben sana teslimim. Ben hayatımı sana teslim etmek istiyorum. Benim hayatımı sen yönet. Benim hayatımı sen yönlendir dememiz gerekiyor. Bedenimizi kurban olarak sunmak bu demek aslında. Ve evet, ikincisi bu çağın gidişine uymamamız gerekiyor. Bu çağ bize çok güzel şeyler de bir taraftan sunabiliyor. Birçok felsefik düşünceler olabilir, okulda, üniversitede birçok şeyler duyabiliriz bizim düşüncelerimizi etkilemesi için. Ve evet, burada önemli bir şey de var. Ayette bilmiyorum dikkatinizi çekti mi, sarı yaptım orayı. Ruhsal tapınmanız budur diyor. Yani kiliseye gelmek, iki üç ilahi söylemek, Rabbe hamd etmek harika bir şey, güzel bir şey. Ama bu tapınma, evet bu da tapınma diyebiliriz ama ruhsal tapınma nedir diyor? Hayatımızı Rabbe adamak. İstediğin kadar ilahi söyle.
İstediğin kadar pazar günü gel. Ama hayatını Rab'be adamadıysan o zaman bu tapınma olmuyor. İlahi söyleyebilirsin. O yüzden bu ruhsal tapınmanız budur diyor. Kendimizi Rab'be adamak ve düşüncelerimizi bu çağın felsefesiyle değil ama Rab'den gelen sözlerle doldurmak önemli. O zaman neyi düşüneceğiz? Rabbin sözlerini düşüneceğiz. Kaygı mı var? Sıkıntı mı var? Zorluklarım mı var? Sıkıntılarım mı var? Tanrı'nın sözü bu hayatta benim için gereken her şeyi vermiştir. Senin için gerekli olan her şey Tanrı'nın sözünde vardır sevgili kardeşim. O yüzden okumalıyız, araştırmalıyız, bakmalıyız. Üzerinde de derin derin, derin derin düşünmeliyiz. Rab bizi yenilemek istiyor ve Kutsal Ruh'un bizi yenilemesi için içimizdeki eski şeyleri çıkartmalıyız ki, bağımlılıklarımızı, tutsaklıklarımızı çıkartmalıyız ki Rab bu yeni yılda bizleri çok daha fazla yenilesin. Rab sizi kullanmak istiyor. Her ne durumdaysanız, hangi yaştaysanız hiç fark etmez. Rab sizi kullanmak istiyor. Ve Petrus'ta onu okuyoruz. Diyor ki Tanrı yolunda yürümemiz için gereken her şeyi Tanrı bize verdi. Tanrı sana verdi. Gereken her şey sende vardır sevgili kardeşim. Sadece Tanrı'ya iman etmelisin ve Tanrı'ya güvenmelisin. Bugün aslında sürekli de okumanız için size bir ayet vermek istiyorum. Bu ayetin üzerinde düşünün. Yeşaya altmış bir, birden yediye kadar güzel ve harika bir ayet. Ve bu sizin belki bu yılki düşünceleriniz olsun. Bu yılki hedefleriniz olsun. Bunları hayatınızda yapın. Ne okuyoruz? Ben önce bir okuyayım istiyorsanız. Egemen Rabbin ruhu üzerimdedir. Çünkü o beni yoksullara müjde iletmek için meshetti. Yüreği ezik olanların yaralarını sarmak için, tutsaklara serbest bırakılacaklarını, zindanlarda bulunanların kurtulacaklarını, Rabbin lütuf yılını, Tanrımızın öç alacağı günü ilan etmek, yas tutanların hepsini avutmak, Siyon'da yas tutanlara yardım sağlamak, kül yerine çelenk, yas yerine sevinç yağı, çaresizlik ruhu yerine övgü giysisini vermek için Rab beni gönderdi. Öyle ki Rabbin görkemini yansıtmak için onlara Rabbin diktiği doğruluk ağaçları densin. O zaman eski yıkıntıları yeniden inşa edecek, çoktan viraneye dönmüş yerleri yeniden kurtar, kuracak, kuşaklar boyu yıkık kalmış kentleri onaracaklar. Ayet devam ediyor ama okuyun. Yeşaya altmış birinci bölümü eve gittiğiniz zamanla da tekrar tekrar okuyun. Ve biliyorsunuz İsa Mesih tapınaktayken bu sözleri söyledi. Dedi ki evet, egemen Rabbin gücü benim üzerimdedir. Egemen Rabbin ruhu benim üzerimdedir. Ve İsa ondan sonra ne yaptı? Topluluğa yayıldı, topluluğun içine gitti, halka gitti ve onlara Rabbin müjdesini, müjdeyi anlattı. Ve Rab diyor ki bugün size Ben sizin yasınızı sevince dönüştürmek istiyorum. Eğer zindandaysanız, eğer bazı bağımlılıklarınız var ve bundan kurtulamıyorsanız, ben bu yıl sizi özgür kılmak istiyorum. İkinci taraftan biz şöyle düşünebiliriz. Diyor ki ayet, egemen Rabbin ruhu üzerimdedir. Kim bunu söylüyor? Evet, İsa Mesih bunu söyledi ve bunu gerçekleştirdi. Ama aynı şeyi şimdi biz de söyleyebiliriz. Ne diyor ayette? Müjdeyi, eğer egemen Rabbin ruhu benim üzerim, üzerimdeyse o zaman ben müjdeyi yoksullara iletmekle sorumluyum. Bu yılki hedeflerimiz, hedefiniz bu olsun kardeşler. Müjdeyi çevrenizdeki insanlara iletmek. Bilmiyorum, hayal ediyor musunuz? Kaç kişiyiz burada bilmiyorum ama bir sonraki, bir sonraki uyanış gençliğinde buraları dolup taşsın. Neden? Sizin etrafınızdaki insanlara müjdeyi duyurduğunuz için. İnsanlar kurtulsunlar. İnsanlar karanlıktan ışığa gelsinler. Ve bu sizin sayenizde olacak. Bu yüzden Rab sizi bu yıl meshetti ve bu yıl Rab sizi kullanmak istiyor. Neyi? Müjdeyi bu yıl etrafınızdaki insanlara anlatmalısınız. Peki neyi duyuracaksınız? Neyi anlatacaksınız biliyorsunuz zaten ama ayette diyor ki Rabbin lütuf, lütuf yılını ilan etmelisiniz. Rab bu zamanlarda da bütün dünyaya lütfediyor sevgili kardeşler. Bütün dünyanın kurtulmasını istiyor. Bütün dünyaya lütfunu, sevgisini, merhametini Rab bu dünyaya gösteriyor. Ve siz bunu, bunu insanlara anlatmalısınız. Karanlıktaki olan halkın nasıl ışığa geleceğini anlatmalısınız sevgili kardeşler. Nasıl zindanda olanların özgürlüğe ulaştıracağınızı düşünmelisiniz. Ve Rab bu anlamda sizi kullanmak istiyor. Bu müjdenin bir kısmı aslında ikinci kısmında da öç alacağı günü yaklaşmaktadır diyor Tanrı'nın. Bu ne demek? Şu anda lütuf yılındayız. Lütuf zamanındayız. Ama bir gün gelecek ki Tanrı'nın öç alacağı, Tanrı'nın günahlı insanlara karşı gazabını göstereceği ikinci gelişi olacak. Bizi yanına alacak ama günahta olan, karanlıkta olan, dönmek istemeyen, tövbe etmek istemeyen, İsa Mesih'e gelmek istemeyen kişiler, günahta kalan kişiler üzerine Tanrı'nın gazabı gelecek. O yüzden kardeşler bunu da aklımızda tutmamız gerekiyor. Ne yapacağız bu yıl? Etrafımızda, çevremizde kimler var? Okulumuzda kimler var? Yüreği ezik kimler var? Evet, benim de yüreğim ezikti. Belki benim de bağımlılıklarım vardı ama ben İsa'ya götürdüm. İsa'nın çarmıhına götürdüm ve o beni bağışladı. O zaman bu bağışı, bu sevinci etrafımdaki insanlara, zindanda olan kişilere, tutsak olan insanlara ben, sen, biz götürmeliyiz. Çaresiz insanlar etrafınızda çok.
Umutsuz insanlar etrafınızda çok. Biz iyi ki Rab'be sahibiz. İyi ki Rab bizim hayatımızda. İyi ki Rab senin hayatında. Ama çaresiz olan, umutsuz olan, intihar etmek isteyen, bir yol, bir çıkış yolu bulamayan çok insan var. O zaman sen onları zindanlardan çıkaracaksın. Ve ayette güzel şeyler de söylüyor. Diyor ki aranızdan belki bazıları ya da birçoğu diyeyim, eski yıkıntıları yeniden inşa edecekler bu yıl. Düşünsünler. Tıpkı Ahmet kardeşimin söylediği gibi o sözler onun yüreğinde kaldı ve ileriki yıllarda onu gerçekleştirdi. Sizler yıkık yerleri, yıkıntıları yeniden inşa edeceksiniz. Ne demek bu? Dediği gibi bu topraklarda ve dünyanın tabii birçok yerinde ama zamanında birçok Hristiyan vardı. İlk Hristiyanlar Antakya'daydı biliyorsunuz. Ve Türkiye'de birçok kilise vardı. Ama ne oldu? Zulüm geldi, baskılar geldi, birçok Hristiyan öldürüldü. Ve kiliseler yıkıldı, kiliseler yakıldı. Rabbin ışığını söndürmek istediler ama Rabbin ışığı sönmez. O zaman sizler bu yıl bunu düşünün. Ben eski yıkıntıları yeniden inşa edeceğim. O bizim aracılığımızla yıkıntıları inşa edecek. Kuşaklar boyu yıkık kalmış kentleri diyor onaracaklar. O zaman sizler bu ülkedeyseniz, başka ülkedeyseniz fark etmez. Nerede olursanız, nereye giderseniz gidin, yıkık kalmış Rabbin evlerini, kentlerini onaracaksınız. Rab sizden bunları istiyor. Ve ayette diyor ki, Rabbin kahinleri, Tanrımızın görevlileri diye çağrılacaksınız. Rab sizleri kahinler ve görevliler olarak çağırıyor. Ve bu söz de yerine geldik sevgili kardeşler. Biliyorsunuz değil mi? Petrus da onu söylüyor bize. Sizler seçilmiş soysunuz. Kendini böyle hissediyor musun? Sen seçildin mi? Seçilmiş soy musun? Amin. Rab seni seçti. Rab seni seçti. Sen seçilmiş bir soysun. Ve diyor ki kralın kahinlerisin. Kahinsin. İnsanları Rab'be götürmelisin. Kutsal ulussun ve Tanrı'nın öz halkısın. Evet, Tanrı bizde bunları gerçekleştirdi. O zaman böylece diyor ayette okursanız bizler Rabbin görkemini yansıtacağız. Bizler bu yıl Rabbin görkemini, Rabbin işlerini yansıtmaya devam edeceğiz sevgili kardeşler. Ve bunu yaptıkça da ayetin devamında söylüyor. Biz Rab için çalıştıkça, Rabbin görkemi için hizmet ettikçe, ayette diyor ki iki kat onur bulacaksınız.
Aşağılanma yerine payınızla sevineceksiniz. Ve diyor ki sevinciniz sonsuz olacak. Sizin aracılığınızla kiliseler kurulursa, sizin aracılığınızla insanlar Rab'be gelirse ne harika olacak. Sizin aracılığınızla arkadaşınız Rabbi bulursa harika bir şey değil mi? Ve bu bir kişi değil, birçok kişi olabilir ve Rab birçok güçlü, büyük işleri sizin sayenizde yapacak ve yapmak istiyor. Yeter ki buna iman edin. Yeter ki bunun için gayret edin. Yeter ki Rabbin isteğini daha çok arayın. Toparlarsak, özetlersek o zaman şunları söylemek istiyorum. Birincisi ne dedik? Biz hiçbir şeyin tutsağı olmayacağız. Bu yıl bizi hiçbir şey tutsak etmesin. İnişlerimiz, çıkışlarımız oluyor ama ben diyeceğim ki kendime, beni hiçbir şey tutsak etmemeli, etmeyecek. Bütün eski hamurumu atıp yeni bir hamurla Rabbin kutsal ruhuyla bu yıl dolmak istiyorum. İkincisi, kendimi Tanrı'ya teslim edeceğim. Kendimi Tanrı'ya teslim etmek istiyorum. Beni o kullansın. Nereye gidersem, nerede olursam, her şey ne kadar zor gözükse bile kendimi Tanrı'ya teslim etmek istiyorum. Üç, bu çağın gidişine uymayacağım. Dört, düşüncelerimi Tanrı'nın sözleriyle her gün değiştireceğim. Tanrı'nın sözünü her gün okuyor musunuz? Okumaya çalışalım. Hatta bir yıllık planlar var. Onları da yapalım. Bazen bizim kilisede yapıyoruz. YouVersion'dan birkaç ayet gönderiyorum. iki üç tane ayeti okuyoruz. Oh bitti. Bugünkü bütün okumam bitti diye düşünüyoruz bazen. Ama Tanrı'nın sözü derin. Okumalıyız. Bütün kitabı da kendimize öyle diyebiliriz. Ben bu yıl Tanrı'nın sözünü okuyarak, her gün daha fazla okuyarak büyümek istiyorum. O zaman düşüncelerim değişecek. Yüreğim değişecek. Davranışlarım değiş- değişecek. Hareketim değişecek. Ve Rabbin görkemini yansıtacağım. Bu yıl bizim için bu hedefler, birçok şey sıralayabiliriz ama ben bunları sizinle paylaşmak istedim. Rabbin görkemini, Rabbin ışığını kardeşler paylaşalım bu yıl. O zaman dua edelim. Tanrı'nın ruhu sizi değiştirmek istiyor. Ve Tanrı'nın ruhu içinizdeki bütün zayıflıkları, bütün başarısızlıkları, bütün çaresizlikleri kaldırmak istiyor. Belki sevinçsizsiniz, belki huzurunuz yok. Ama bugün Rab size diyor ki yeni bir sayfa açıyorum. Hayatınızda yeni bir sayfa açıyorum. Bütün yüklerinizi ve ağırlıklarınızı bana getirin. Bana bırakın. Ben onları kaldıracağım. Ve sizi güçlü bir şekilde kullanacağım. Benim görkemimi yansıtacaksınız.
Rab şu anda senin önündeyiz. Rab senin huzurundayız. Biz sana aitiz. Rab sen bizi seçtin. Sen kardeşlerimizi seçtin. Sen onları kurtardın. Sen onlar için öldün. Sen onlar için hayatını verdin. Öyle ki özgür olsunlar. Öyle ki bütün o bağlar kalkıp gitsin. Bütün o bağımlılıklar kalkıp gitsin. Sen onlara özgür olsun diye bu dünyaya geldin. Göksel Babamız senin önündeyiz. Senin çarmıhına yaklaşıyoruz. İyi olan sensin. Biz zayıfız Rab. Biz güçsüzüz ama hayatımızda sen her şeyi değiştirebilirsin. Her şeyi yenileyebilirsin. Ve sana teslim ediyoruz Rab bugün bütün ağırlıklarımızı, bütün yüklerimizi, bütün sıkıntılarımızı, bütün kaygılarımızı Rab senin ellerine teslim ediyoruz. Bize iman ver. Bunların değişeceğiyle ilgili, bizlerde etkin olacağınla ilgili iman ver Rab, hayatlarına iman ver. Ve Rab buradaki olan kardeşlerim, nerede olurlarsa olsunlar, senin müjdeni duyurmak için gitsinler diye dua ediyorum. Senin ışığını bulundukları yerde yaysınlar diye dua ediyorum. Senin görkemini yansıtsınlar diye dua ediyorum. Ve çevrelerindeki zindana, zindanda olan, tutsak olan insanları özgür kılsınlar senin isminle diye dua ediyorum. Kutsal ruhunla onları bugün tekrardan doldur. Onlara yeni bir görüş ver. Onlara yeni bir amaç ver. Yeni bir istek ver bugün diye dua ediyorum. Kutsal ruh hayatlarımızda işle diye dua ediyorum. Teşekkür ediyoruz Rab dualarımızı işittiğin için. Sana şükrediyoruz burada olduğun için, bizlere dokunduğun için, bizleri yenilediğin için ve yenilemeye de devam edeceksin Rab. Sana şükrediyoruz. Hayatımızı sana teslim ediyoruz tekrar bugün Rab. Gel ve bizi yönet. Gel ve bizi kullan. Gel ve hayatımızda etkin ol. İsa Mesih'in adıyla. Amin.